Evet değerli dostlar, N S M Karavan kanalından herkese merhaba. Aracımızı toparlıyoruz yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Tavan lambirlerini, montajını bitirdik. Spot yerlerini açtık. <clears throat> Duvarları kapladık ve e, boyasını yaptık. Astar zımpara, astar zımpara ve en son son kat. Güzel oldu. Burada yine bir yükseltimiz vardı. Bunun altını demirini yaptık. Buraya koltuğun gelmesi için ayaklarını vidaladık. Demire sağlamladık. Ee, şimdi parkesi döşenecek. Ondan sonra da yavaş yavaş dolaplarını yapmaya başlayacağız. Durumlar bu şekilde ilerliyor. Yan duvarımız da böyle. Şöyle göstereyim. Evet. Yaptıkça ben yine video çekeceğim. Şimdi geçelim diğer videoya.
Koysaydın ya, yan direğini de koysaydın ya.
Zeminin parkesi bitti. <clears throat> Önünün alüminyonu var. O da en son ustamız kesti burada. O da en son yapılacak. Şimdi direklerini yapıyor Muhammed ustamız. Burayı böyle bu şekilde kapanıp boyanacak. Diğer tarafı da var aynı şekilde. Orası da bitti. Orası da hazır. Üstü de bu şekilde oldu. Burada kapağımız açılıp kapanıyor. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Aracımız bu şekilde.
Patronun almış olduğu on bin lira kamerayı da çekiyorum ben bunu.
Yan tarafları ve sürgülü kapıyı yapacağım. Yarın kapılarla sürgülü kapıyı da bu şekilde bitirmiş olacağız. Onun malzemeleri de burada. Lambir çizimli e, zımparalayacağız. Yerine alıştıracağım. Alıştırdıktan sonra da tekrar zımparalayıp astarlayacağız. Bu şekilde işlerimiz devam ediyor. Yoğun bir şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Videolara beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeler benim için çok önemli. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'ını seversen.